Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere endemik bitkilerden bahsedeceğim. Peki endemik bitkiler ne demek? Bulunduğu bölgenin ekolojik şartları yüzünden yalnızca belirli bölgede yetişen, dünyanın başka yerinde yetişme ihtimali olmayan yöreye özgü bitkilere endemik bitkiler denir. Türkiye'deki endemik bitki sayısı üç bin civarındadır. Ben şimdi sizlere on sekiz tanesini tanıtacağım. Anadolu Sığla Ağacı. Bu türe halk dilinde günlük ağacı da denir. Acı fındıkgiller ailesinin bir türüdür. Muğla ilinin bazı bölgelerinde ve çevresindeki illerde yayılım gösterir. Ülkemiz dışında Rodos adasında görülür. Boyu yirmi metreye ulaşabilir. Bu ağaçtan elde edilen sığla yağı parfüm ve sabun üretiminde kullanılır. Muş lalesi Zambakgiller ailesinin bir türüdür. Ülkemizde yoğun olarak Muş ilindeki Muş Ovası ve Bulanık Ovası'nda bulunur. Erzurum, Gaziantep, Hakkari gibi birkaç ilimizde daha yetişir. Kıpkırmızı çiçekleriyle dikkat çeker. Muş lalelerinin boyu otuz ila kırk santimetreye ulaşabilir. Tire çanı. Çan çiçeğigiller ailesinin bir türüdür. İzmir'in Tire ilçesinde keşfedilmiştir. Oldukça kısıtlı bir alanda yayılım gösterir. Deniz seviyesinden altı yüz doksan ila bin iki yüz metre yükseklikte yetişir. Çana benzeyen açık mavi, mor renkli çiçekleri vardır. Boyu elli santimetreye kadar ulaşabilir. Kasnak meşesi. Kayıngiller ailesine ait bir türdür. Ülkemizde geniş bir alanda yayılım gösterse de Akdeniz bölgesinin dağlarında yoğun olarak bulunur. Kütahya, Isparta ve Afyonkarahisar'da kasnak meşesi ormanları vardır. Kışın yapraklarını döken bir ağaçtır. Boyu yirmi beş ila otuz metreye ulaşabilir. İzmir kum otu. Karanfilgiller ailesine ait bir türdür. Yalnızca İzmir'in Kemalpaşa ilçesinde çok dar bir alanda yayılım gösterir ve adını yetiştiği yer olan İzmir'den alır. Küçük beyaz renkli çiçekleri vardır. Boyu otuz santimetreye kadar ulaşabilir. Bu bitki keşfedildiğinde popülasyonun yalnızca yüz yirmi bireyden oluştuğu bilinmektedir. Mezopotamya sümbülü. Hoş sümbül adıyla da bilinir. Kuşkonmazgiller ailesine ait bir türdür. Yalnızca Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde yayılım gösterir. Adını ilk keşfedildiği Mezopotamya bölgesinden alır. Açık mavi mor renkli çiçekleri vardır. Popülasyonunun oluşturan birey sayısının iki yüzden az olduğu bilinmektedir. Damalı Lale, Zambakgiller ailesinden bir türdür. Özellikle Karaman'da bulunan Karadağ çevresinde görülür. Konya, Adana gibi illerimizin çevresinde yayılım gösterir. Sarı, turuncu renkteki çiçeklerinin üzerinde koyu renkte lekeler bulunur. Bir çeşit ters laledir. Boyu dört ila yirmi dört santimetredir. Sancarınca, Aziz Sancar'ı onurlandırmak için bu biçimde adlandırılmıştır. Çiçeği çiçeğigiller ailesinden bir türdür. Bayburt'ta Soğanlı Dağları'nda keşfedilmiştir. Bu dağın deniz seviyesinden üç bin metre yükseklikteki bölümlerinde görülür. Pembe renkte küçük çiçekleri vardır. Boyu bir ila yedi santimetre olabilir. Keltepe Çiğdemi, Süsengiller ailesine ait bir türdür. Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde keşfedilmiştir. Adını bulunduğu yerin eski adı olan Kaltepe'den almıştır. Deniz seviyesinden bin beş yüz ila bin altı yüz metre yükseklikte yetişir. Çiçekleri açık, mavi mor renktedir. Boyu altı ila on santimetre olabilir. Ters lale. Halk dilinde ağlayan gelin, kral lalesi gibi adları da vardır. Zambakgiller ailesinin bir türüdür. Ülkemizde geniş alanlara yayılmıştır. Özellikle Hakkari'de yoğun bulunur. Ancak Van, Şırnak, Kahramanmaraş illerimizde de görülür. Sarı, turuncu ve kırmızı renklerde olabilen çiçekleri toprağa dönük biçimdedir. Ters lalelerin boyu seksen santimetreyi bulabilir. Peşmen Navruzu, Süsengiller ailesinden bir türdür. Adını bitki bilimci Hasan Peşmen'den alır. Yalnızca Malatya'nın Pütürge ilçesi yakınlarında görülür. Deniz seviyesinden bin sekiz yüz iki bin metre yükseklikte yetişir. Beyaz ve sarı renklerden oluşan çiçekleri vardır. Boyu dokuz ila on altı santimetre olabilir. Yer kekiği, Ballı babagiller ailesine ait bir türdür. Yalnızca Balıkesir ilimizde Kaz Dağları'nda kısıtlı bir alanda yayılım gösterir. Deniz seviyesinden bin üç yüz metre yükseklikte yetişir. Çana benzeyen pembe, mor renkte çiçekleri vardır. Boyları ise iki ila dört santimetre kadardır. Gürsöğüt Geveni, Baklagiller ailesinin bir türüdür. Ankara'nın Beypazarı ilçesinde Gürsöğüt köyünde yetişir. Deniz seviyesinden sekiz yüz elli dokuz yüz metre yükseklikte kısıtlı bir alanda yayılım gösterir. Türkçe adını yetiştiği yerden, Latince adını ise Bitki bilimci Profesör Doktor Şinasi Yıldırımlı'dan alır. Çiçekleri kırmızı pembe renktedir. Boyu elli santimetreye kadar ulaşabilir. Sevgi çiçeği. Halk dilinde yanar döner, peygamber çiçeği, gelin düğmesi gibi adlarla da bilinir. Papatyagiller ailesinden bir türdür. Yayılışı yalnızca Ankara'nın Gölbaşı ilçesiyle sınırlıdır. Kırmızı, mor ve pembe renklerdeki çiçeklerinde beyaz çizgiler de bulunabilir. Bitkinin boyu yirmi ila elli santimetre olabilir. Likya Kaş Orkidesi. Antalya'nın Kaş ilçesindeki Likya Antik bölgesinde çok kısıtlı bir alanda yayılım gösterir. Adını yetiştiği bölgeden alır. Pembe, mor renkte çiçekleriyle dikkat çeker. Boyu otuz santimetreye kadar ulaşabilir. Salep üretiminde kullanılır. Kaf lalesi. Zambakgiller ailesinden bir türdür. Ülkemizde çoğunlukla Kars'ın Sarıkamış ilçesi ve çevresinde görülür. Ancak Samsun, Ağrı, Erzurum gibi birçok ilimizde de yayılım gösterir. Çiçekleri koyu mor kahverengi renktedir ve toprağa dönük biçimdedir. Bir çeşit ters laledir. Boyu yedi ila yirmi santimetre olabilir. Piyan, eber sarısı olarak da bilinir. Baklagiller ailesine ait bir türdür. Afyonkarahisar'daki Eber Gölü ve Akşehir Gölü çevresinde yetişir. Sarı renkte çiçekleri vardır. Boyu otuz beş ila seksen santimetre olabilir. Bitkinin en önemli özelliği tek çiçekten üç meyve oluşturmasıdır. Göl soğanı. Halk arasında akça bardak adıyla da bilinir. Nergisgiller ailesinin bir türüdür. Ülkemizde Kocaeli, İstanbul, Samsun, Bursa gibi birkaç ilde yayılım gösterir. Beyaz çiçeklerinin uçlarında yeşil renkte lekeler bulunur. Boyu yirmi beş ila altmış santimetreye ulaşabilir. İlaç üretiminde kullanılır. Koruma altına alınmıştır.